İn lan. Gel kızım Gel aşkım. Yeni bir vlogtan herkese merhaba. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gördüğünüz gibi bahçedeyiz. Bahçede biraz iş, biraz keyif. Oh, öyle harmanladık her şeyi. Suyunu vereyim dedim kaç gündür. <laughs> Ablama diyorum bak bakalım diyorum. Yağmur ne zaman veriyorlar? Öyle bir şey yok diyor. <laughs> Hiç yağmur vermiyorlar. Bu arada salı günün öğleden sonrasındayız. İyiyim, çok iyiyim. Öğleden sonra bayağı bir sersemletti beni ama benim de başka yapacak işim yoktu ya. Bir güzel yattım, dinlendim arkadaşlar. Güzel, öyle aman zaman uyuyamadım. Ama iyiyim şu anda. Bakalım ağrısızı yok. Her ihtimale karşı bu akşam ağrı kesici alacağım. Al dedi çünkü. Öyle hani uykundan kalma falan. Soğuk bir şey, bir etken olur mu soğuk falan dedim. Soğuk depoda çalışıyorsa hiçbir sorun olmaması gerek dedi. Zaten o kanalları tıkamış. O temizlediği kanalları ilaçla işte. Öyle ben de kendimi gayet iyi hissediyorum yani. Uzun lafın kısası. <laughs> Ablam buralara ne getirmiş? Hemen göstereyim bir dakika. Görüyor musunuz? O bankı. <laughs> Onu çıkardı kapının önüne, kimse almadı. Kim alacak onu? Ha böyle getirdi bahçeye. Vallahi nerede ne çöpümüz var bahçeye geliyor. Öyle yapacak bir şey yok. Sonra buradan alıp çöplüğe götürürüz. Ve şu yatmak için, güneşlenmek için şu mavi şezlong var ya. Bir de o var. İki taneymişler. Bir tanesini Ümmühan ablaya vermiş. Bir tanesini buraya. Bir güzel yatacağız inşallah. Hangi ara yatacaksak. Oh, çapa alıp kazasım var ama çapa işi bitti dedi Mehmet. Bir bırak dedi böyle. O otlar da biraz gölge yapsın toprağa sıcaklarda. Yani çapalanmaz bu saatten sonra falan dedi. Ya istediğin zaman çapalarsın da. Şu kabağımız da maşallah. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle bırakayım hortumu. <laughs> İçinde kabak arıyoruz şey gibi ya. <laughs> Bakar mısınız? Bir tane buradan yetişiyor. Az önce kopardım bir tane. Gördüm.
Yarın akşam kızartacağım ya, evde de var. Maşallah o unlu, ha, neydi o? Maden suyuyla un falan. Nişasta da koyan var da. Karışım var ya, kıtır kıtır oluyor böyle. Çıtır çıtır kabak gerçekten de öyle. İnşallah ondan yapacağım. Kızım onu çok beğendi. Biliyorsunuz çocuklar yemekten ziyade böyle şeyleri seviyorlar. Kızartmalar falan. Onu yapacağız yarın. Patiler de burada, saat yedi buçuk. Ben de şu sulamayı bitireyim. Ha, şurada. Bugünkü mahsulümüz bu kadar. Buna şükür. Ve birkaç tane domates var. <laughs> O domatesleri de topladım mı küçük ama yeter. Şöyle gene gene bol bol suluyorum toprağı ben. Bir iki gün tutsun. Şunları unuttum. Bahçeye çekirdek getirdim, bisküvi getirdim. Böyle kahveye banıp banıp yeriz diye. Ama gerek kalmadı. <laughs> Canım istemedi ama her ihtimale karşı. Böyle torbam dolu dolu geziyorum arkadaşlar. <laughs> Durum çok vahim. Canım da istiyor. Keşke istemese. Ama biraz da şey oluyor. Vücut alışık değil ya böyle her canı istediğinde yemeye. Saat sayarak beslendiğim için bu zamana kadar, yani aylar oldu, yıllar oldu. Aralık orucu keşfedeli. Hep öyle beslenmeye özen gösterdim. Her ne kadar bozduysam da çoğu zaman öyle yaptım. Bir ağır gelmeye başladı mideme. Ama böyle zaman geçtikçe vücut kendi ritmini bulur diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Tamamız. Güzel. Şu alan, şu boş alan var ya, şöyle çevireyim. Ha, bu kabaklarla patateslerin arası şu alan bir güzel temizleyeceğim. Arpacık soğan bulabilirsek oraya koyacağım. Yeşil sap için. İnşallah. Buluruz, her türlü buluruz da internetten baktım, tohumunu satıyorlar arkadaşlar. Onun tohumunu ben daha yetiştireceğim de soğan olacak. O yüzden arpacık, arpacık lazım bize. Vardır marketlerde. Ya bütün soğan koysam bile yeşerir. Saksıya koyunca nasıl oluyor? Kavanozlara falan. Yani o yüzden bir tık ufağını bulup koymak lazım. Daha olmamış ha? Verir. Birkaç alma koparalım diyeceğim ama domatesleri yarına bırakıyorum arkadaşlar. Biraz daha kızarsınlar. Biberlerimizi alalım. Oy. Birkaç alma koparacaktım ben ama kırmızı kırmızı.
Yok daha.
Olmamış mı da?
Vallahi iki üç tane koparım, bizim Mehmet seviyor iyi kişi ekşi.
Ay koparacaksan kopar.
Kop. Hadi. De buradan iki tane koy ver. Bak şu. Heh, tamam. O kadarcık. Hadi bakalım gidelim. Haydi kızım.
Popi!
Buffy. Bak bak. Biz bu tarafa gidiyoruz, o o tarafa. Gel kız buraya. Gel aşkım. Buffy. Haydi eve gitme zamanı. Evet, yarın iş güç. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar işi bitirdik, eve geldik. Kızım çöplerimizi de atmışlar. Sağ olsunlar, kaç gündür ne çöp attım ne yaptım. İkisi de doluydu. Hem karton hem plastik. Hemen işten gelirken saat beş oldu bu arada. Mehmet'e dedim Neto'nun yanında dur. Bunları dün görmüştüm. Alamadım ama. Leylüş'ümün bugün doğum günü var. Dedim ona şöyle bir çiçek alayım. Vallahi başka bir şey istemez zaten. Bunlar da son çamaşırlar inşallah. Hepsini bitirdim. Aşkım sana da bakacağım şimdi, sana da. Oğlum al şunu. Fikus yazıyor çiçekte. Koy oraya. Ben onu zaten çıkarken teyzene götüreceğim. Ay çok fena başım ağrıyor. Tüm gün öyleydi. Çok fenayım çok. Ah. İki dakika bir nefesleneyim şimdi. Doğum gün kızımıza merhaba, merhabalar.
Şimdi bak canım şu tarafıma geç.
Şu tarafıma geç. Geçtim.
Çünkü burada diş yok ya, ben güldüğüm zaman <laughs>
Ha, <laughs> benim iki tarafta da yok. Ay kız şöyle koyu gölgeden çok sıcak Leylüş'üm. Bugün de doğum gününde maşallah maşallah yandık. Vallahi. Hadi ben işte pek...
dükkan yanıyor.
Hadi tamam sen daha çok.
altmış derece.
Evet ben işte pek hissetmedim ama şu an hissediyorum. İyi ki doğdun Leylüş'üm.
Teşekkür ederim.
Kaç yaşında oldun? kırk beş. kırk beş. Kız ne güzel.
Ne önemi var ya, Allah Allah.
Ne önemi var? Her yaşın güzelliği var. Bak ne güzel kırk beş.
Ben, ben şikayetçi değilim ki, zaten saymıyorum.
Ha. Ha bir düşündün de bilmiyorsan söyleyeyim dedim. Mayko ile konuşmuşlar. Ben işteydim arkadaşlar. Anlat bakayım ne yapıyor Mayko?
Mayko birer bonbonla e, kurtulacağım diye sanmış. Teyzeler demiş öyle birer bonbonla olmaz.
Ha.
Akşama sendeyiz.
<laughs> Aa, arar mı?
Birazdan arar. Arayacağım dedi. Teyzeler gelince arayacağım dedi.
Bak şey, Leylüş'ümün doğum gününü kutlayacaklar şimdi. Zaten köyde başka yapacak bir şey yok.
Ve ne demiştik birkaç
Ne demiş?
birkaç hafta önce ne demiştik?
Ne demiştik hı?
Doğum günümü unutanlar için.
Ha, ne de, ne dediydik, hediye alacaklar diye.
He.
<laughs> Roborock süpürge. Evet, unuttular mı?
Yo, ben kendim alırım onu. Ona o hiç kafasına takmasın.
Oh. <laughs> Eniştem unutmuş.
Ben kendim alırım.
Annem de pastayı görünce hatırlamış.
Yok, hatırlamadı.
Ay. Ay hala hatırlamıyor.
Hayırdır dedi. Kimin doğum günü var? Ne yapıyorsunuz yine dedi.
Bak şimdi bu enişteme ya. Oğlum sen ne istiyorsun? <laughs>
Ben çakal.
Ay bu eniştem. Hiç be, ya bir hafta öncesinden biliyordum diyor bana bir de. E dedim o ben onu bir yıl öncesinden de biliyorum da önemli olan gününde hatırlamak.
Bir de Aras'a kızdı. Niye bana söylemiyor?
E değil mi?
Aha.
Bekliyor bir de söylensin diye. Aman boşver, alırız hediyemizi her türlü. Unutsa da alırız, unutmasa da alırız.
Yani.
Yani.
Ben ona dedim ben seni hiç uğraştırmayacağım.
Sen ver parayı, ben alırım. <laughs>
Sen parayı bana ver. Ben kafama göre hediyemi alayım.
Ha, zaten.
Dert etme yani.
Ay eniştem ne sandı, o mu seçecek onu falan, gidecek arayacak mı?
Aman aman.
Hayır canım, versin parayı biz alırız onu.
<laughs> Sakın ha.
Oh.
Sakın.
Gidelim bakalım, çok başım ağrıdı. Leylüşüm, Leylüşüm bittim.
Çok sıcak sıcaklardan.
Acaba sıcaktan mı?
Hı hı.
Bilmiyorum neden. Bugün böyle şey, bugünü çıkaramayacağım sandım.
Nein, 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 weiter.
Hayır, hayır. Yumurtacı. Bak şey, kemikler bende ya arkadaşlar.
Git. Bahçeden çakal.
O yüzden böyle yapıyor. Ha, şu çantada olduğu için dibimde. Beni sevdiğine değil yani.
Şu köye gidin artık da köy vloglarını özledim.
Ne olacak? <laughs> Köylü.
Vallahi.
Oh, bir atalım kendisi de inşallah. Ay hadi güneş çıktı gene.
Ben de bugün biletleri alıyorum.
Ekim'inde. Hangi tarihe baktın mı?
sekiz ya da dokuz.
Ekim. Tam festival de biti. Fest biti. Hadi bakalım. Biz geleceğiz. Biz aslında altısında işte galiba. Biz işe başlayacağız. Bizim çünkü döndüğümüzde bir hafta burada izinliyiz. Ha, evet. Biz işe başlıyoruz, sen gidiyorsun.
Evet.
Ne kadar aldın? Alacaksın?
Alacağım bugün, şimdi alacağım.
Gidiş dönüş bir hafta falan değil mi? Bir hafta, birkaç gün.
Önce gidiş alacağım.
Sen bir bak önce de Varna'ya falan. Daha yakın olsun. Çocuklarla sonuçta. Da Sofyalara gitmeyin.
Varna uçağı sabah beşte aslında çok uygun.
Sabah beşte çok uygun, gün içinde otobüsler var. Olur. Ama çok erken gitmek için. Şeyi.
Aa, işte uyum, uyumayacaksın.
Evet.
Bir saat ondan önce orada olacaksın.
Uyumayacağım. Hı.
Bizde doğum gün partisi. Kız eti bisküviyle <laughs> çekirdek. <laughs> Bizim Mayko gibi zamanımız yok pasta yapmaya. Ay satranç. Ekler bugün diyorum üşenmeseydim gidip alacaktım da. Saat beş oldu eve gelene kadar. Kız boş ver ekleri mekleri. Zaten bok boğazım bu aralar. Bir de ekleri yemeyelim. Vallahi çekirdeklerim burada. Böyle. Ablam da diyor nasıl olacak bu iş dedim. Hiçbir şey nasıl olacak? Böyle dedim, kardeşine destek olacaksın. <laughs> Bir, bu çok fazla tuzlu geldi mi tatlıya geçiyoruz. Tatlıdan sonra tuzluya. Ha böyle devam ediyoruz. Oh geldik şimdi koyu gölgeye. Ay arkadaşlar sıcak sıcak diye şikayet ettiğimiz otuz üç derece. Ama bu kadar çok şey sıcak görmediğimiz için hani bir bunu aldık. Buranın sıcağı da bir başka. <laughs> Nemi falan yetiyor zaten. Hazır mısın kız? Hadi. Su, şey, su, suya baktın mı? Kahveler de gelsin Leylüş'ümden. Oturalım bir güzel Leylüş'ümle. Sohbet muhabbet edelim valla. Önce bir yatasım var şurada da yatarsam kalkamayacağım diye korkuyorum.
Krastavitsaları su değilsin mi? Var.
Dima dün suladık ha komple.
Nerede onlar?
Hey orada.
E, bir şey olmamış onlardan mı?
Bak. Bir balon gibi var baksana. Şu kırmızılardan birkaç tane toplayacağım. <laughs> Bunlar formu böyle oluyor. Ne böyle oluyor bilmiyorum.
Ben de onlara güveneyim.
Balon gibi. Aman sizin evde bir sürü var.
Bizde yok.
Salatalık vardı. Komşuya doğru gitmiş hani.
Zaten yapamam şu an.
Yapamamış. Toplayalım domatesleri gidelim. Evet, bahçeden geldik. Benimkiler yemek işini halletmiş. Ali bugün markete gitmişti. Ve tabii istediklerini alınca cızbızdır. Ha, tavalar falan. Yemek işi tamamdır. Benim de biber dolmam var. Biliyorsunuz biber dolmamı kimseye vermiyorum. Mehmet de yedi de böyle ekmeksiz bir şekilde canım ne zaman isterse sabah, öğlen, akşam yiyebilirim. Böyle alıyorum elime. Isıra ısıra elma yer gibi biber dolması yiyorum. Çok seviyorum çünkü. En sevdiğim yemek. Keşke sarması da böyle çok kolay olsa da sarmasını da yapsam her seferinde. Çıkarayım şimdi temizleri. Koydum pisleri. Ay arkadaşlar bugünü çıkaramayacağım sandım.
Dün hiçbir şeyim yoktu benim. Hiç. Yani akşam vakitlice uyudum. Fakat sabah bir uyandım. Baş ağrısı ve şu çenem, kemik nasıl ağrıyor. Dün artık işlem yaparken ne yaptılarsa tabii şey anesteziden ben hissetmiyorum ama şu kemik, baş ağrısı her şeye, her şeyden kaynaklanıyor olabilir. Yani bilemem. Her şeyden kaynaklanıyor olabilir. Sigara içmeme işi nasıl gidiyor? Muhteşem. İçmeyeceğim dedim, içmiyorum. Hiçbir şekilde. Ama ben her ne kadar içmek istemesem de hani gerçekten içimde almasa ne olursa olsun vücut belki onun yoksunluğunu bir hissediyor. Benim normalde başım bile ağrımaz. Bu nasıl bir baş ağrısı? Tüm gün tüm gün. E, ağrı kesiciyle de olmaz. Bugüne kadar dişim ağrıyor diye ağrı kesici aldım. Şimdi başım ağrıyor diye onun bunun sonu yok. Yani alışacak bir şekilde. Ablam diyor sıcaklardandır. O da olabilir. Bakın konuşuyorum, terliyorum. Nem. Çok fazla nem var. kırka, kırkı bulacakmış Almanya. Yani bölgeden bölgeye değişir tabii. Biz zor görürüz burada kırkı ama olur mu olur. Bir iki gün belki olur. Sonra tekrar serinler. Ay, durduğumuz yerde terliyoruz. Şimdi aldım bir soğuk duş. Soğuk suyla gerçekten hem baş ağrıma da iyi gelir belki. Anca öyle kendime gelirim. Hala ağrıyor başım. Hmm, zor bir süreç. Evet zor. Ama imkansız değil. Her türlü atlatırım. Her türlü. Dediğim gibi tek sıkıntı şu yeme işi. Ama ne yapalım şimdi? Her şeyde her tür, her şey mükemmel olamaz arkadaşlar. <laughs> Annem diyor ne kadar uğraştın diyor zayıflamak için diyor. Şimdi sigarayı bırakınca diyor yiyor musun? Dedim yiyorum annem. E ne olacak? E ne olsun annem, yine zayıflarız. Zayıflayamasak da canımız sağ olsun, ne yapalım şimdi? Öyle öyle kızım öyle. İyi iyi yaptın sen, iyi yaptın. <laughs> Ay canım benim, çok kısa da olsa konuşabildik. Onun da misafirleri vardı. Öyle. Ay bugün de burada kapatayım ben. Ba- yanınıza gelemezsem, bu baş ağrısı beni çok korkuttu. <laughs> Çok fena olursam, yanınıza gelemezsem, video olmazsa arkadaşlar hiç merak etmeyin, tamam mı? Başım tutmuştur. Yani elimden geleni yaparım tabii de böyle baş ağrısıyla insan ne çekeceğini de bilemiyor bazen. Olur da bir gün bir şey olursa şayet merak etmeyin. <laughs> Bir gün dedim şu günlerde. İyi olacağız inşallah. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.